MyCryptoRadio Haber.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu başkanlığında toplandı. Toplantıda politika faizi olan bir hafta vadeli repo ihale faiz oranının yüzde on dört seviyesinde sabit tutulmasına karar verildi. A B D Merkez Bankası iki bin on sekizden bu yana ilk kez faiz artırımına giderek politika faizini yirmi beş baz puan artışla yüzde sıfır nokta yirmi beş ila sıfır nokta elli aralığına yükseltti. Banka en son faiz arttırımını Kasım iki bin on sekizde küresel finansal krizin ardından devreye aldığı genişlemeci para politikalarını sonlandırma amacıyla gerçekleştirmişti. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, sanal varlıklarla ilgili bir tasarıyı imzalayarak ülkede kripto para sektörünü yasallaştırdı. Yasa sanal varlıkların yasal statüsünü, sınıflandırmasını, mülkiyetini ve düzenleyicilerini belirlemenin yanı sıra kripto hizmet sağlayıcıları için kayıt gerekliliklerini belirleyecek. Obama'nın kıdemli eski danışmanı Michelle Warren, Ripple'ın yönetim kuruluna atandı. Warren yaptığı açıklamada S E C'le yaşanan davaya atıfta bulunarak Ripple'la birlikte kripto düzenlemelerini ileriye taşımak istediklerini belirtti. Konuya dair açıklama yapan Ripple C E O'su Brad Garlinghouse, Warren'ı önceki işlerle ilgili övdü ve uzmanlığının Ripple için paha biçilemez bir kaynak olacağını söyledi. Dünyanın en büyük kripto para borsalarından biri olan Coinbase'ten bir milyar doların üstünde Bitcoin çıkışı oldu. Bu yaklaşık olarak son beş yıldır en yüksek tek haftalık borsa çıkışı olarak kayda geçti. otuz bir bin yüz otuz adet Bitcoin, A B D'nin en büyük kripto para borsası olan Coinbase'i terk etmiş oldu. Bununla birlikte borsanın rezervleri son dört yılın en düşük seviyesine geriledi. Popüler N F T koleksiyonu Bored Ape Yacht Club kendi kripto para birimi olan ApeCoin'i duyurduktan sonra dev borsalar harekete geçti. Binance başta olmak üzere Coinbase, F T X, KuCoin, ApeCoin'i listeleyeceğini duyurdu. Öte yandan Coinbase'ten yapılan açıklamalarda ApeCoin için transferler ve cüzdan desteğinin ticaretin desteklendiği bölgelerde mevcut olduğu belirtildi. Şarkıcı ve iş kadını Rihanna şirketinin kozmetik ve diğer ürünlerini Metaverse'te dijital bir biçimde sunmak için yeni bir dizi ticari marka başvurusunda bulundu. Rihanna bu hamlesiyle birlikte L'Oreal ve Victoria's Secret gibi moda dünyasında tanınan markaların ve birçok ünlünün izini takip ediyor. Internet Computer ve Dfinity Vakfı'nın kurucusu Dominic Williams, on beş Mart tarihinde Twitter üzerinden Ukrayna'ya yönelik saldırıları sonlandırmak için akıllı sözleşmeler ve iki yüz elli milyon dolarlık Bitcoin ve Ethereum ödüllerinin kullanılacağı kişisel planını içeren bir Medium gönderisi paylaştı. Williams'a göre plan, propagandaya karşı koymaya ve Rus vatandaşlarının çatışmaları durdurması için hükümete baskı yapmaya teşvik edecek.
Dünyanın en büyük kripto para borsası Binance, Dubai'de faaliyet gösterebilmek için sanal varlık lisansı aldığını duyurdu. Dubai Sanal Varlık Sağlayıcı lisansı kapsamında Binance'ın Birleşik Arap Emirlikleri'nde ofis açmasına ve yatırımcılarına kripto para hizmeti sunmasına izin verilecek. Uzun zamandır kripto paralar hakkında ciddi bir belirsizliğin olduğu Hindistan'da Merkez Bankası R B I kripto paraları şu an için yasallaştırmak gibi bir planı olmadığını duyurdu. Kurum ayrıca kripto paralara izin verilmesinin para sistemini çökerteceği uyarısını da yaptı. Güney Kore merkezli teknoloji devi Samsung S yirmi iki telefonunda yaşanan uygulama problemlerinden sonra sıkıntıları Metaverse'de çözme kararı aldı. Alınan bu karar satın alımları, yapay zeka uygulamalarını, beş G telekomünikasyon teknolojisini ve robot üretimini barındıracak. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar on dört lira yetmiş dört kuruştan alıcı bulurken euro ise on altı lira otuz dokuz kuruş seviyelerinde. Gram altın dokuz yüz yirmi üç lira, çeyrek altın bin dört yüz seksen beş lira, yarım altın iki bin dokuz yüz yetmiş lira ve tam altınsa beş bin dokuz yüz kırk bir lira. Gümüşün gramı on iki lira altı kuruş, Brent petrol yüz beş dolar seksen dört sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.